Kukuli neredesin? Ah, kesin evde unuttuk Kukuli'yi.
Pinky, çok panik yaptın. Merak etme, gel buraya. Arkadaşlar, hep birlikte Kukuli diye bağıralım mı? Hadi, 1, 2, 3. Kukuli! Kukuli!
Hey, bu Kukuli'nin sesi.
Arkadaşlar, Kukuli gelsin mi? Kukuli'yi çağıralım mı? Hadi o zaman hep birlikte çağırıyoruz. Kukuli!
Kukuli! Kukuli!
Kocaman alkışlarla Kukuli!
Kocaman alkışlarla Kukuli!
Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de, baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
Canım Kukuli'cim, biliyor musun? Seni göremeyince çok meraklandım. Ama şu an karşımdasın. Hatta seni gördüğüm için monfeti patlatmak istiyorum. Monfeti diyorum Kukuli, monfeti. Hani yuvarlak bir kutunun içinde küçük renkli kağıtlar var ya. Kutuyu çevirince pat diye kağıtlar havaya uçuyor ya. Monfeti işte canım.
<laughs> Pinky'cim, Kukuli onun ne olduğunu anlamadı. Ama onun adı Monfeti değil. Konfeti, konfeti.
Tamam tamam. Konfuti.
Konfeti diyorum sana. Konfeti.
Kontofi. Söylemesi amma zormuş. Kukuli, sen söyleyebiliyor musun peki? Ah ne güzel. Keşke senin gibi her şeye u a u a a diye cevap verebilseydim. <laughs>
Pinky, şimdi söyleyeceksin. Tekrar et beni. Kon,
Kon, fe, ti,
fe, ti, konfeti.
konfeti. <laughs> Her neyse işte. Ama ben konfetiyi nereye koyduğumu unuttum. Tinky, konfetiyi nereye koydum sence?
Nereye koyduysan oradadır.
Şarkı söyle demedim Tinky. Diyorum ki